Evet, merhaba arkadaşlar. Sürekli böyle açık sarı kullanan arkadaşımız e, dip boyayla e, biz epeyce bir süre devam ediyoruz. Ama bugün röfle istedi. Şimdi e, birçok arkadaşa fikir olsun diye bunu çekiyorum. Bu saça nasıl röfle yapacağız? Şimdi önlerde beyazımız çok. Bazı yerlerde koyuluk var. E, şimdi boya yapıyorduk biz bu saça. Boyayla bu sarıyı elde edebiliyoruz arkadaşlar. Fakat şurada sıkıntı oluyor. Oraya da paket atıyorduk bir iki tane. Bir de buraya atıyordum. Şu, şu kısımda bir siyahlık var. Ama şimdi hem temize çekilmiş olacak hem daha parlak bir sarı olacak. Öncelikle bir dip boya yapacağız. Ee, dip boyayı da gerekirse istediğim noktaya kadar, şöyle rengini düzgün görmediğim noktalara kadar taşıracağım. Şöyle gibi düşünün. Ee, ondan sonra da üzerine paket atacağım. Dip boyamı belirledim arkadaşlar. Ee, yedi ve yedi bir belirledim. Çünkü diğer kataloglarda arkadaşlar bu sekiz sıfır ve sekiz bire denk gelir. Haşın boyaları biraz açık çıkıyor. Hani diğer birçok kuaförün kullandığı uygun fiyatlı boyalar var. Onlara göre daha açık çıkıyor bizim boyalarımız. O yüzden bu tonları tercih ettim. Siz kendi kataloğunuzdaki çıkışa göre boyanızı hazırlayabilirsiniz. Her zaman bir ana ton koyuyoruz. Bir küllü koyuyoruz. Ana tonla e, siyahımsı gördüğünüz yerler kızarık olabilir. Ama e, küllü olduğunda o kızarıklık olmaz. Beyaz olan yerlerde de sadece küllüyle o e, beyazlar grimsi durur ama anaton olduğunda yine dengelenir. O yüzden e, böyle özellikle e, dip boya ya da şeyde e, boyaların genelinde diyeyim yani. Saçta renk değişimi olacaksa mutlaka anaton destekli küllü, küllü destekli anaton. Bu şekilde boya hazırlayacaksınız. E, şey olarak da tamamen size kalmış. Onunla da hazırlayabilirim. on çok düşük geliyor bana. Hani e, o yüzden ikisini karıştırıyorum, onla yirmiyi. E, bu tabii bazı oksidanlar daha güçlü oluyor. Bazıları daha aktivasyonu yavaş oluyor. O zaman direkt yirmi ile de hazırlayabilirsiniz. Benimkiler biraz güçlü. Güçlü olduğu için ben de ikisini karıştıracağım. Bunları da eşit oranda karıştıracağım. Şimdi hep şeyi soruyorsunuz arkadaşlar. E, boyaya ne kadar oksidan koyacağım? Hani e, kuaför olanların e, çoğu biliyor. Bazıları da gerçekten bilmiyor. Yani bu sorularla da karşılaşıyorum. Bakın şurada görüyorsunuz. Standardı diyor bire bir buçuk. Yani on gram boyaysa on beş gram oksidan. Ama bu bazı boyalarda bire bir olabilir, bire iki olabilir diyeceğim ama genelde bire bir buçuktur. Yani çalışırken e, bunlara dikkat ederseniz daha kaliteli sonuçlar elde edebilirsiniz. Bu arada sesim yorgunluktan kısık, yani <laughs> idare edin. Bunu da açıklamak istedim size.
Evet, zemin rengimi oluşturdum arkadaşlar. Nereye kadar sürdüğümü de şöyle tahminen nerede turunculuk şey gördüysem hepsini sürdüm. Şu şekilde bir zemin rengi yaptım. Gördüğünüz gibi benim yedi ve yedi birim ne kadar açık ve güzel. Eğer sizin boyanız da koyuysa siz sekiz ve sekiz biri kullanabilirsiniz. Hani herkes kendi kataloğuna göre hareket ederse yine aynı sonuçları alır. Şimdi paket atacağım bu saça. Güzel bir röfle yapacağım. E şimdi arkadaşlar açıcımı hazırlıyorum. otuzda hazırlıyorum. Neden otuzda hazırlıyorum? Zeminimiz çok koyu değil. kırk katmıyorum o yüzden. Normalde ikisini karıştırıyorum. E, otuz yeterli. Boya olduğu için. E, çok hızlı olmasın. Zaten açık bir ton. E, ortalama güzel olur bununla. Şimdi röflemi paketlemeye de devam ediyorum. E, yalnızdım, çekemedim alt tarafları. İnce ince alıyorum. Çünkü arkadaşımız e, sarışınlığı seviyor. Şöyle ince ince alıyorum paketleri. E, şu şekilde. Folyo da kullanabilirsiniz. Ben şimdi bu termallere alıştım arkadaşlar. Kolay geliyor bana. Ee, özellikle kışın çok kullanacağım diye düşünüyorum. Çünkü ısıma, ısıtma özelliği olduğu için işlemi hızlandırıyor. Kışın biliyorsunuz ortam soğuk olunca işlem yavaşlıyor biraz. Şimdi şöyle hafif hafif geçiyorum. Çünkü çok koyu bir şey değil. Ne yapıyorum? Koyu gördüğüm yere kadar. Şuraya sürdüm, buraya sürmüyorum. Dibe mümkün olduğunca yakın ama dipte böyle büyük bir parça bırakmayın ki dibe de taşıp değmesin yani. Şimdi bunu da paketlerken ne yapıyorum? Ee, şöyle dikkatli ayrıştırmazsam bu açık sarılar katladığımda oraya gelirse kopmalar olabilir. O yüzden bunları böyle e, katlandığında açıcıya gelmeyecek şekilde ayırıyorum. Şu şekilde tam kapatıyorum. Ne alttan ne üstten saç dibine değmemesi gerekiyor. Yoksa böyle uzun çirkin bir yama gibi çizgi olur. Şimdi e, bir de çok önemli bir şey daha, püf noktası daha söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Bu paketi atarken nerede bitti? Burada bitti. Eğer e, buradaki saçı da tam buradan baştan başlarsanız burada kocaman bir sarı çizgi olur. Ne yapıyoruz? Burada bitirip bitirdiğimizi biliyoruz ya, hep sonunda aldık bitirdik. Ne yapıyoruz? Bir paketlik kadar bırakıp oradan başlıyoruz. Şu şekilde. Bu şekilde bütün saçı ince ince güzel paketleyeceğim. Bunu da çek, sonra kapatırız. Arkadaşlar bütün püf noktalarını söylüyorum ve bakıyorum ki altında benim söylediğim her şeyin tekrar sorularını görüyorum bazen. Çünkü videoyu izlemiyorsunuz. İzlemeyince ben artık oturup tek tek herkese bu konuyu binlerce kişiye tek tek anlatamam. Çünkü izlediğinizde sizin sormak istediğiniz bütün soruların cevabı zaten videomda oluyor.
Ne yaptım? Dibe tam oturuyor şeyim, alttaki paketim. Açıkta kalırsa bazılarını soruyor arkadaşlar. Dipler kızarık oluyor. Ya açıcınız güçsüzdür ya da dibi açıkta bırakıyorsunuzdur paketin dışında. Hava aldığı için, soğuk kaldığı için açılmıyordur. Ya da açıcınız güçsüzdür, saç siyahtır, güçlü bir saçtır. O zaman da açamazsınız. Şu şekilde tamamen örtüyorum. Bunu folyoda da böyle ayrıştıracaksınız. Yoksa saçlar oralardan kopmalar yapar. Şimdi cila hazırlıyorum arkadaşlar. Ee, H'ın on seksen birini tercih ettim. Neden? Saç rengi çok oynasın istemiyorum. Ee, sekiz biliyorsunuz e, lila rengi irize. Ee, bir de küllüğü. Küllüğü biraz daha doğallaştırıyor. Temiz bir görüntü olsun diye şu kadarcık. on volümlü şu kadar bir cila hazırlayacağım. Minicik de su katacağım buna. Cilasız halimiz bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle bile çok güzel kuruduğunda. Ama şimdi cilayı sürdüğümde renk tamamen değişecek. Şöyle de göstereyim. Birden doğallaşır ve hiçbir şu dipteki hafif e, şeyler, kızarıklıklar, aralardaki hiçbir orantısızlık kalmaz. Çok daha güzel bir renk çıkar. O yüzden cilasız e, röfle olmaz arkadaşlar. Bunu hep söylüyorum. E, ama cilayı keyfinize göre röfleyi açık mı görmek istiyorsunuz, koyu mu, tamamen o sizin zevkinize kalmış. Müşteriyle aranızdaki e, konuşmaya bağlı bir şey. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, işlemimizin sonu şöyle göstereyim. Şu şekilde. Böyle ince ince attığımız için inci gibi dipten uca böyle sarılarımız geliyor.
Just keep leading me home, you are the peace I know. And I'm never too far gone. You are the peace I know. When I'm feeling alone, no other place I go. Just keep leading me home, you are the peace I know. And I'm never too far gone. All I want is just your loving conversation. I keep running cause you're filling me with patience. You're enough and I can trust in what you're shaping. I keep praising, ooh, not on my own. I know that I'll never be too far from home, too far from home. There's no place I can go to be too far along.